Yıllardır ormanlarda yaşıyordu. Onun için gerçek Tarzan deniliyordu. Kansere yenik düştü, hayatını kaybetti. Adı Ho Van Lang. Bütün dünya onu Vietnamlı Tarzan olarak tanıyordu. Vietnam gazisi olan babasıyla birlikte 40 yıl boyunca ormanlarda hayat sürdü. Ağaç kabuklarından elbiseler yaptı, doğanın bütün nimetlerinden yararlandı. 2013 yılında babası rahatsızlandı, şehre inmek zorunda kaldı. Babasının ölümü sonrası diğer akrabaları Lang'ı şehirde yaşamaya ikna etti. Modern hayat beraberinde hastalık getirdi. Lang kansere yakalandı. Hastalığa karşı verdiği mücadeleyi kaybetti, hayata gözlerini yumdu. Ölümü yakınları ve sevenlerini yasa boğdu. Lang'a ormandaki yaşam tarzı sebebiyle "Gerçek Tarzan" unvanı verilmişti. Hakkında kitap dahi yazılmıştı.